Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sinan. Bugün sizlerle beraber telefondan Bitcoin kazanabileceğiniz uygulamaların ikinci bölümünü çekiyorum. İlk bölüme 100 binden fazla izlenme gelmişti ve bayağı da bir kişi uygulamaları indirmişti. Ben de ikinci bölümünü çekeyim dedim. Bugün telefondan Bitcoin kazanabileceğiniz, üretebileceğiniz 3 tane uygulama tanıtacağım. Önceki bölümde 2 tane tanıtmıştım. Bunlar tekrardan bahsedelim. StormGain ve CryptoTab Browser. Evet, bu iki uygulama üzerinden Bitcoin kazanabilirsiniz. Eğer izlemediyseniz o videoyu şurada hemen kartlar kısmından hemen gidip izleyebilirsiniz. Tekrardan onların linkini de açıklama kısmına koyacağım, merak etmeyin. İsterseniz fazla vakit kaybetmeden başlayalım. Bugün bu arada o iki uygulamadan da para çektim arkadaşlar. Zaten para çekme kanıtlı olan uygulamaları tanıtıyorum ama ekstra kendim de çektim, yani bunu da belirteyim. Gönül rahatlığıyla uygulamalara güvenip işlem yapabilirsiniz. Yani kesinlikle zaman kaybı değil. Öyle aşırı para kazandırmasalar da yine de fake değiller, yani bunu belirteyim. Serinin 3. bölümünü istiyorsanız video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. İsterseniz hemen uygulamalara geçelim. Şuradan ekran kaydımızı başlatıyoruz. İlk uygulamamız Money Miner. Bu uygulama çok basit bir uygulama. Girdiğinizde böyle bir şeyle karşılaşıyorsunuz. Buradan başlat diyorsunuz. Bu arada üyelik falan gerektiriyor muydu tam hatırlamıyorum ama gerektiriyor olabilir. Başlatıyorsunuz ve burada bilmeniz gereken birkaç şey var. Şimdi burada gördüğünüz gibi şöyle bir işaret var. Buraya basıyoruz. Boost. Burada eğer kazma hızını, kazım hızını arttırmak istiyorsanız şöyle bir şey yapıyorsunuz. Yani birkaç tane reklam izleyerek daha hızlı kazabiliyorsunuz. Bu yüzden bunu aktif edeceğiz şimdi. Başlatıyorum buradan. İlk reklamımızı izliyoruz. Birkaç tane önümüzde böyle bir şey olacak. Bunları izleyerek her gün daha fazla kazım sağlayabilirsiniz. Hemen izleyelim reklamları. Evet, ilkini izledik. Şimdi bir tane daha izliyoruz. Bir tane daha izledim. Gördüğünüz gibi 6 taneye kadar yolu var arkadaşlar. 6 taneye kadar izleyip kazım hızını arttırabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi 360'tı benim kazım hızım. Şu an 395'e çıktı. Biraz daha izleyerek burada arttırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada mining diyor. Bu dolduktan sonra bunu tekrar girip başlatmanız gerekiyor. Bu şekilde ilk uygulama ve şu cüzdan kısmında da gerekli bakiyeye ulaşınca çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Ayarlar kısmında da promo kod var arkadaşlar. Ben size burada bonusla başlayacağınız bir kod bırakacağım arkadaşlar. Uygulamayı açıklama kısmındaki linkten indirdikten sonra promo kod kısmına, pardon, şurada get bonus kısmına promo kodu yazın arkadaşlar. Size ekstra bonus verecek. Bu uygulama bu şekilde. İkinci uygulamaya geçelim. Cloud Earning. Bu da arkadaşlar size PHT veriyor. PHT diye bir coin var. Bu uygulamanın da mantığı aynı şekilde ama bunu her gün girip aktif etmiyorsunuz. Bunu haftada bir kere şurada başlatıyorsunuz ve gördüğünüz gibi benim 4 günüm kalmış. Daha 3 gün önce başlatmışım. Haftada bir başlatıyorsunuz ve buradaki işiniz bitiyor. Eğer isterseniz daha fazla kazanmak istiyorsanız invite yaparak Burada arkadaşlarınızla paylaşarak gördüğünüz gibi şu kodu, herkesin kendine ait kodu olacaktır. Bu kodu paylaşarak daha fazla kazanç sağlayabilirsiniz. Dediğim gibi açıklama kısmında yine bunun da linkini koyacağım ve bonuslu kod kısmını da koyacağım. O kodları da girerek 1-0 önde başlayabilirsiniz uygulamaya. Bunu da çekme kısmında şuraya withdraw kısmına geldiğinizde PHT olarak çekebiliyorsunuz. PHT coin her yerde bulunan bir coin değil. Bu yüzden şöyle bir şey çıkarmışlar. Clever Wallet diye bir şey. Bunu gerekli bakiyeye ulaştığınızda cüzdan uygulaması bu. Bunu girip indiriyorsunuz bu cüzdan uygulamasını ve uygulamadan çektiğiniz parayı buraya aktarıyorsunuz. Buradan da hesabınıza çekiyorsunuz. Bu şekilde bir mantık. Kesinlikle güvenilir. Ödeme kanıtları var. Zaten ödeme kanıtı olmayan ve çalışmayan hiçbir uygulamayı tanıtmıyorum. Çünkü yani sadece öyle video çekecek olsam her gün para kazandıran uygulamalar diye video atarım ki her gün atmıyorum. Ayda bir anca geliyor. Çünkü araştırıyorum ve gerçekten ödeme yapabilen ve güvenilir uygulamaları sizlere sunmaya çalışıyorum. Yani diğer kanallar gibi her gün reklam izleyerek şu kadar kazan, şunu yap, bunu yap, öyle şeyler bana ters. Ve benim 705 PHT'm var. Bu da yaklaşık 8 sente denk geliyor. Ekstra burada birkaç şey daha var. Analizleriniz var. Ne kadar kazandığınız, PHT'nin değeri vesaire falan. Burada eğer kazımızını arttırmak istiyorsanız ekstra böyle VIP şeyleri alabiliyorsunuz. Mesela PHT biriktirip o PHT'leri çekmek yerine daha hızlı kazım yapmak için bir şeyler satın alabiliyorsunuz. Bu şekilde exchange diyebiliyorsunuz. Mesela PHT'yi başka coin'e çevirip o şekilde de çekebiliyorsunuz. Öyle özellikler de var. Fakat bunlar biraz komisyonlu olabilir. Bu şekilde daha önceki işlemlerime gördüğünüz gibi bir kere başlatmışım ve 700 PHT'ye yakın kazanmışım. Geçmişinizi vesaire her şeyi görebiliyorsunuz bu şekilde. Diğer uygulama Hashshiny. Bunu da açalım hemen. Bu uygulamada da yapmanız gereken çok basit. Giriyorsunuz, üyelik oluşturuyorsunuz. Daha sonrasında şuraya basıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi en üstteki şey açık. En üstteki şeyin açık olması yeterli oluyor arkadaşlar. Bu en üstteki SHA250 şeyini açtıktan sonra gördüğünüz gibi ben bir kere açmışım ve bu kadar Bitcoin vermiş bana. Kendi kendine kazım yapıyor arkadaşlar. Bunu ne kadar süresi kalmış mesela şuradan bakalım. 19 saat diyor mesela. 19 saat sonra tekrardan gelip aktif etmeniz gerekiyor bu şekilde. Ve çekmek istediğinizde de şu kısma geliyorsunuz. Çekim ücreti olarak birazcık fazla para alıyor. Bu yüzden birazcık biriktirin. Yani minimum tutara ulaştığınız anda çekmeyin. Birazcık daha bekleyin ki daha karlı olsun. Çünkü çekim ücreti birazcık alıyor maalesef. Buradan confirm dedikten sonra Bitcoin adresinizi giriyorsunuz. Herhangi bir cüzdanda olur. Bitcoin adresinizi girdikten sonra oraya ödeme yapıyorlar. Bu şekilde. Bunun da açıklama kısmına linkini koyacağım. Referanslı bir şekilde, bonuslu bir şekilde indirebilirsiniz. Daha sonra bu uygulama üzerinde isterseniz Bitcoin alabiliyorsunuz, satabiliyorsunuz, exchange falan yapabiliyorsunuz. Yani sadece kazımla ilgili bir şey değil, ekstra fazla özellikleri de var. Ve burada isterseniz Ethereum üretebilirsiniz ya da ZEC üretebilirsiniz, ne bileyim başka coinler de üretebilirsiniz. Fakat bunları şeyini açmanız lazım. Büyük ihtimalle bunlar ücretli olarak şey yapabiliyorsunuz.
Şurada ayarlar kısmına girdiğinizde de diğer tüm her şeyi görebiliyorsunuz. Çekme cüzdanını vesaire. Bunda da invite friend diyerek, yani arkadaş davet ederek yine referans sistemiyle kazanabilirsiniz. Bu referans sistemleri küçümsenmeyecek derecede gerçekten önemli şeyler. Bu yüzden uygulamayı indirdikten sonra arkadaşlarınızla paylaşmanız kazancınızı bayağı yükseltir. Bunu söyleyeyim. Bu arada şunu da belirteyim. Bu uygulamalar telefonunuzun bataryasını öyle aşırı derecede yoran ve zarar veren, işlemcisini yoran şeyler değil. Yani zaten gerçek bir Bitcoin mining değil bu olay. Bulut, cloud mining diye mi ne geçiyor? Bu yüzden yani telefonunuzun işlemcisini vesaire internetini öyle çok harcayan şeyler değil. Bu konuda gönlünüz rahat olsun. Güvenebilirsiniz. Yani gerçek zaten Bitcoin yapmaya kalksanız bu telefonlar yeterli olmayacaktır. Ekran kartlarıdır, ne bileyim, bayağı sistemler kuruluyor onun için. Bu bulut mining gibi bir şey düşünebilirsiniz internet üzerinden. Bu şekilde. Evet. O zaman videomuzun daha sonuna gelelim. Uygulamaları bu şekilde tanıtmış olayım. Hepinize bol ve yüksek kazançlar diliyorum. Dediğim gibi referans sistemi önemli. Açıklama kısmındaki linklerden indirdikten sonra arkadaşlarınızla da paylaşıp kazancınızı katlayabilirsiniz. O zaman 3. bölümde görüşmek üzere. Ben yine araştırıp güzel uygulamalar bulmadıkça sizin karşınıza maalesef gelemeyeceğim. Çünkü bu kadar kişi videoları izliyor ve gerçekten bir şeyler kazanmak için izliyorlar bu videoları. Ben de kimseyi dolandırıp ya da kandıramam yani çıkarlarım için vesaire. Zaten çıkarım da yok bundan, herhangi bir sponsorluk vesaire de almadığım için bari düzgün bir şekilde yapayım işimi. Dediğim gibi kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.